Bugün Genel İdare Kurulu toplantımızda malumunuz önemli bir konuda değerlendirmelerde bulunduk. Partimizin yerel seçim stratejisiyle ilgili değerlendirmeler yapmak üzere Genel İdare Kurulumuzu topladık. Ve buna göre otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleşecek yerel seçimlerde Türkiye genelinde seksen bir ve il ve ilçelerinde partimizin kendi adaylarının teşkilatlarımızın görüşlerinin yanı sıra her seçim çevresinde aday adaylarımıza yönelik halkın eğilim ve tercihlerinin dikkate alınarak tespit edilmesine karar verilmiş olup sürecin yönetiminde parti başkanlık divanımız yetkilendirilmiştir. E, bu kararımızın e, ülkemize, partimize inşallah yeniden ayağa kaldırmak istediğimiz Türk siyasetine hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Bakın biz Türkiye'nin bu ittifaklar mekanizmasıyla Türk milletinin bir kıskaç siyasetin alınmasına karşıyız. Ve biz bu yolculuğu Türk milletine hep birlikte onların sesiyle, onların desteğiyle yapacağımıza inanıyoruz. Şu anda odaklandığımız şey kendi adaylarımızı ülke genelinde belirleyerek milletimizin karşısına çıkabilmektir. Ve milletimizin İYİ Parti'ye destek vererek bu desteğini sürdürüp artırdığı ölçüde de göreceksiniz Türkiye'de bu kıskaç siyaseti son bulacak ve Türk milleti yeni bir yolculuğa çıkacaktır. Biz en başından bu yana bakın yirmi sekiz Mayıs öncesinde de sürdürdüğümüz bir siyaset biçimi var. Halkımızın tercihini bir demokrasi ve bir şeffaflık ölçüsünde sandığa yansıtmaya çalıştık. Ve İYİ Parti'nin siyasetteki ayırt edici yönlerinden birisi bu. Genel İdare Kurulumuz bizim nihai karar verme organımız ve gerçekten bu tartışmalı meselelerde Genel Başkanımız Genel İdare Kurulu'nun görüşü almadan asla hareket etmiyor ve bu partimizi gerçekten de daha güçlü kılan bir unsur. Ve ikinci olarak elbette Başkanlık Divanımız burada icra makamı olarak aldığı bu yetkiyi elbette Sayın Genel Başkanımız nezdinde hep birlikte yürütecektir. E, Dediğim gibi bununla ilgili toplantı önümüzdeki günlerde gerçekleşir.